Sercan'la bir bağlantı kuracağız. Sercan Dikme Beşiktaş Göztepe maçının öncesinde yağmur dindi mi Sercan?
Evet. Güneş de açmış.
Ümit Aktan hocam çok teşekkür ederim. Evet, yağmur dindi. Yaklaşık bir saat öncesine kadar çok şiddetli bir yağmur vardı Dolmabahçe çevresinde. Şu an güneş açmış durumda. Aslında Beşiktaş'ta da durum, güneş açma durumu devam ediyor. Beşiktaş liderliğini sürdürmek istiyor İlk yarının son maçında Göztepe'ye karşı. Göztepe'de de bir teknik direktörlük değişimi oldu. Ünal Karaman dönemi resmen başladı. İlk maçında Ünal Karaman da Beşiktaş'la karşı karşıya gelecek. Ana gündem maddesi evet maç, ancak Beşiktaş yönetimi de bir yandan transfer çalışmalarına devam ediyor. En çok konuşulan isim Beşiktaşlı futbol severlerin, taraftarların kendi arasında konuştuğu isim Hulk. Hulk'la ilgili durumu şöyle özetleyelim maçtan önce. Beşiktaş kulübü Hulk'tan olumlu veya olumsuz bir cevap bekliyor artık. Yetki artık menajerlik olarak Ahmet Bulut'ta. Ahmet Bulut şu an yurt dışında. Artık gece geç saatlerde İstanbul'a yurda dönecek, Türkiye'ye dönecek. Ardından Hulk konusunda da gelişmelerin olumlu veya olumsuz noktalanmasını bekliyoruz. Hulk'un Türkiye'ye sıcak baktığı bilgisi var. Ancak Beşiktaş'ın teklifi Hulk'a 1,5 yıllık 3 milyon euro. Bu yıl geri kalan dönem için 1, gelecek yıl için de 2 milyon euro. Toplamda 3 milyon euro. Bizim edindiğimiz bilgi, evet şu an olumsuz bir durum yok. Ancak biten bir gelişme de yok, biten bir durum da yok Hulk transferinde. Ancak sanki Hulk biraz daha Beşiktaş'tan bu teklifin yükseltilmesini isteyecek gibi duruyor. Bizim Beşiktaş yönetiminden edindiğimiz bilgi.
Sercan beni duyuyor musun? Şampiyonlukla ilgili bir bonustan söz ediliyor. Var mı öyle bir şey?
Ümit Aktan hocam, biz bunu Beşiktaş yönetimine sorduk. Şampiyonluk priminden ziyade genel bir cevap verdiler. Biz garanti ücretin yanına evet bir bonus sistemi koymak istiyoruz. Ancak bizim istihbaratlarımızın arasında bonus kelimesini kullanıyoruz. Ancak şampiyonluk bonusu için henüz erken hocam.
Evet. Peki devam edebilirsin. Başka haberin var mı oradan?
Maçla ilgili, Hulk'la ilgili şunu bitireyim. Hulk Portekiz'den ve başka kıtalardan da tekliflerin olduğunu söylüyor. Özellikle Brezilya Ligi'nden teklifler var. Beşiktaş'ın 3 milyon euroluk bir teklifi var. Garanti ücret. Ancak Beşiktaş yönetimi Hulk'u transfer etmek istiyorsa sanki bir adım daha atmak zorunda gibi. Beşiktaş yönetiminin de söylemiş olduğu şu: biz Hulk'a teklifimizi yaptık, cevabı bekliyoruz. Maça geçelim. Maçla ilgili Beşiktaş'ta eksikler var. Yabancı kuralı sebebiyle Montero ve Hasic kadronun dışında kaldı. Sergen Hoca Montero'yu dinlendirecek. Haftaya oynanacak bir Trabzonspor maçı var. Orada Wellington'un oynamasını bekliyoruz. Sol bekte de son iki maçta oynayan Rıdvan'ı da değiştirecek. Hoca dinlendirecek. Ensakala bir beklentisi var. Orta alandaki orta saha kurgusunda Atiba, Josef, Mensah'ta bir değişiklik yok. Belki son yapılan taktik çalışmasında hoca Ghezzal ve N'Koudou'yu dönüşümlü oynatmış. Orada şu an itibariyle Ghezzal'ın N'Koudou'ya oranla bir adım daha önde olduğunu söyleyelim. Biz maç esnasında da maç sonunda da kameraman arkadaşım Erdal Balcı ile beraber Beşiktaş'ın havasını, atmosferini size yansıtmaya çalışacağız. Sözü bir kez daha hocam size bırakalım.
Teşekkür ediyorum Sercan. Saat 15'ten sonra 11'ler belli olduğunda bir bağlantı daha yaparız seninle. Ve o kadroları da alırız o zaman. Teşekkür ediyorum. Montero yok. Biz de biraz evvel Montero dedik. Hocam ben birini beğeniyorum.
Evet. Hiç fark etmez.
Obertan hayranıyım dedim. Adam 3 ay gitti.
Gözle yiyorsun.
Vallahi yani.
<laughs> Öyle derler. Ama şöyle hiç fark etmiyor. Beşiktaş takımında işte Montero yok. Necip'i orada oynatıyor. Öbürkünü oynatıyor. Ama bu maç çok önemli. Önemli olan önümüzdeki hafta bir Trabzonspor maçı var. Vida kart sınırında, Ceza kart sınırında, Necip kart sınırında. İşte o yüzden Rıdvan Hoca hep BC planları var. Hiç fark etmiyor. Yani özellikle stoper konusunda Beşiktaş şimdiye kadar ilk maçlarda bayağı gol yedi ama
Ama Vida yine oynuyor. Kart sınırında olarak oynuyor.
evet Kars'ı mecburen oynuyor. Mesela Hatay maçında da kart sınırındaydı. Devam etti.
Bir gol bulduk. Günün ilk golü. Bakalım nereden? Ankara Keçiören Gücü 1-0 öne geçti Boluspor karşısında.
Biraz evvel bahsettik Keçiören'den. Evet.
Bu playoff TFF 1. Lig'deki puan cetvelinde direkt etkileyen bir gol. Keçiören Gücü'nü yukarı atıyor çünkü.
Evet.
Puan cetveline de hemen işlendiği zaman 3 puan. Bakalım ne oluyor? Keçiören Gücü 31 puanda yükseliyor ve ilk altının içine giriyor.
Evet. Güzel. Evet.
Tuzla'yı bekleyecek şimdi. Böylece bu ilk altın da durumunu belirtelim.
Yani burada tabii ki
3-6 ile 4-5 ile oynuyor.
5, evet. O sistem aynı şekilde devam ediyor. Yani dediğim gibi burada daha çok şeyler değişir. Ama şu var ki bu resme baktığımız zaman bugün oynanacak Samsunspor'un Altay maçı var ki çok müthiş bir maç olacak.
Yani 3. ile 4.
Ertuğrul Sağlam hocam, Yücel İldiz hocam.
oynuyor. Evet.
Yücel Hoca'nın da son yıllarda Süper Lig'e çıkarttığı takım sayısı bayağı fazla.
Tabii. Hocam hangisi yenerse lider oluyor. 36 yapıyor.
Ama Giresunspor'un, şu an Giresunspor'un Balıkesirspor'la maçı var.
Maçı var. Onu aldığı zaman zaten oraya yerleşmiş oluyor.
Evet, o devam ediyor. Evet.
İstanbulspor'u yakalayabilirler.
İstanbulspor müthiş gidiyor. İç sahada falan bayağı iyi. Bir şirket takımı olmasına rağmen her şey çıkıyor.
Yani ne kurgular çıkıyor, ne hayaller kurduruluyor değil mi?
Aşağısı çok daha kötü. Tabii aşağıda en alttaki takıma baktığımız zaman üzücü.
Yani korkunç bir şey orası tabii.
Evet, yani burada
Şimdi Akhisar, Ankara, Eskişehir.
Eskişehirspor'un şu şartlarda yani hiç üzücü işte.
Ya kupa şampiyonu Avrupalarda oynayan Akhisar'a bakın.
Ona ben puan cetveline baktığım zaman aşağı hiç bakmak istemiyorum. Baktığınız zaman Eskişehirspor orada gördüğüm zaman
İçin acıyor değil mi?
Akhisarspor 2 yıl önceye kadar Avrupa kolarında <laughs> adından söz ettiren bir takım. Yani işte bu yönetsel, ekonomik Sonuçlar maalesef bunları doğuruyor.
Evet. Balıkesirspor da bu mağlubiyetle 16'da kalır.
Evet.
O da tehlike bölgesinin içerisinde. Tabii Akhisar'ın Tuzla'dan puan alması durumunda.
Puan. Evet.
Pek kolay görülmüyor şimdi bunlar ama pek kolay görülmeyen neler görüyoruz <laughs> maçlarda, değil mi?
Evet.
Evet, Beşiktaş'tan bahsediyorduk.
Çok zor. Evet, Beşiktaş takımı dediğim gibi yani istim üstünde rüzgarı, ezberi kuvvetli, giren çıkan ne yaptığını biliyor, hiç fark etmiyor.
Ezberi kuvvetli.
Teknik kadro, yönetici, başkan, oyuncu, malzemecisi, bir eksik var Beşiktaş'ta. Çarşı grubu Beşiktaş taraftarı. Tek eksik olan o. Komplike bir takım haline geldi bana göre.
Evet.
Yani son haftalarda. Tabii ki bu gidişat nereye kadar devam edecek? O transferler ne olacak? Fenerbahçe'nin bir hamlesi, Galatasaray'ın. Bugün baktığımız zaman Trabzonspor artık yukarıya ben de varım demeye başladı.
Evet.
Trabzonspor'un da transfere çok ihtiyacı var. Özellikle Abdullah Hoca'dan sonra gol yememeyi öğrendi takım.
Evet.
1-0 olur bizim olur mantalitesiyle baktığınız zaman 12 maçta müthiş bir galibiyet.
Doğru. Şimdi hocam senin söylediğin komplike durum bir komplikasyona neden olmazsa Beşiktaş oranın en önemli adaylarından biri olarak duruyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tahmin oyunumuz var. Senin iyi oynadığın bir oyun.
<laughs> Yani elimizden geldiği kadar.
Onu oraya bir dönelim.
Aman Hindistan'dan, oradan buradan sorma da bana.
Hiç belli olmaz.
Aman aman. <laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim.
<laughs> Zaten bilemedikleri maçlara beraberlik diyorlar genelde.
Türkiye Lig'de sevgili Aktan, Türkiye Liglerinde 3-2, PTT 1. PTT aynı şey ağza, TF. Her oyuncunun ayakkabı numarasına kadar söyleyeyim ama lütfen bildiğim yerden sor.
Hocam ama sen Vietnam Ligi'ni nasıl takip etmezsin hocam?
Hindistan'dan falan sorma. <laughs> Aman aman aman.
Yani Vietnam yani dünya futbolunun ilgilendiği bir yer.
Evet.
Yok korkma, senin ilgi alanına giren maçlar.
Evet.